Ne istiyorsan kendinden iste.
Evet.
Ne istiyorsan kendinden iste, kendinde ara. Ne arıyorsan sensin sen diyor.
Evet.
Biz her şeyi ne, normal e, şeyde nasıl biliriz? İyyâke na'budu ve iyyâke.
Evet.
Ha şimdi bu biraz kendinden iste, kendin, kendilik, benlik, Humanizm.
Evet.
Mesela Şems Refikliği dedi e, hocam. Yani böyle bir insanın bir insana bir şey öğretmesi. Kim ki bir insan bir insana bir şey öğretebilir? O kim ki yani?
Evet.
E, o da bir insan, sen de bir insansın o zaman. Ha, ama orada bir refiklikten bahsetti. Bu da mesela bir hümanizm e, anlayışına
Evet.
Yani Gerçekten hümanizm insan tanrılaştırmak mı hocam?
şey yapıyor.
Bu noktada insan da aslında tanrılaşmış oluyor kendine istediği zaman. Yani e, hocam aslında e, hocamızın sorusu üzerinden Camiül Ezdat biraz açmadık o.
Evet.
Tabii o işin biraz ontolojik boyutu var. Biz sadece epistemolojik, yani bilgi düzeyi bakımından konuştuk.
Bir araya
Ama varlık bakımından hani insanın alemdeki bir e, zübde-i alem olması, alemin bir özü olması, bunun fiziksel açıdan da birçok karşılığı var. Cem olması için bir şeyin iki, en az iki şeyin bir araya gelmesi lazım. En az iki şey. Parçaların birleşip bir külle, Arapçadaki kül kelimesiyle cem kelimesi aynı şey değildir. Cema'a birleşmektir, bir araya gelmektir. Cami oradan gelir. Ne geldi? Ezdat, zıt olanlar geldi en azından. Ama bir şeyler bir araya. O zıtlıklar ne? Ee, bunun iki boyutu var. Mesela bunu e, yani Muhyiddin İbn Arabi'ye benzerliğini William Chittick Hoca o konuda vurguladığı yerler de oradadır. İnsan aynı Kur'an-ı Kerim gibidir. Kur'an'ın bir manası kara'a, okumak, bir manası bir toplamak anlamına gelir. Aslında insan birçok hususiyeti kendinde toplar. Aynı Kur'an-ı Kerim gibi. Kur, gibi.
Selasete kuru gibi aynı.
Aynı şekilde bir de Kur'an-ı Kerim'in bir adı da farakadır. Yani e, fark et, furkandır. Hakla batılı birbirinden ayıran. Biz de insan olarak aslında hakla batılı kendimizde cem etmişiz, toplamışız. Aynı zamanda da onu ayırabilecek bir varlığız. Ayırabilirsek ve onu hayatımızda uygulayarak e, manevi makamları ref edersek çok yükseklere çıkacağız. Edemezsek bir yerlerde takılıp kalacağız. Dolayısıyla aslında insan böyle bir varlık. Dolayısıyla insanın e, ilahi esma tecellilerinin kendinde olduğu bir varlık. Nedir? Allah'ın el fert ismi de insanda tecelli eder. Allah'ın o fert ismi bakımından yeryüzündeki bütün insanlar birbirinden farklıdır. Ve hepsi o kadar kıymetli, o kadar değerli bir varlıktır ki hepsi Allah'ın en özel, en has kuludur. Çünkü hiçbiri birbirine benzemez. Bugün biyolojik olarak parmak izlerimizin birbirine benzemediği gibi. Ama nefes alıp vermek, vücudunda kan dolaşması, kardiyolojik olarak, yani bir biyolojik bir insan, insan olma bakımından hepimiz insanız. Aynı zamanda da cem olduk. Bak çok ortak bir noktada buluştuk. Aynı şey insanı tanımlama için de geçerli. Bunu e, pergel örneğiyle verir Mevlana Celaleddin Rumi. İtikadımız, inancımız da böyle olsun diyor. Pergelin iki ayağı vardır. Bir tanesi sabit olan. O sabit kalır. O sabitten sonra e, açtığın açıya göre diğer diğer pergelin diğer ayaklarını seçersin. Yani ben insanı öncelikle bir ortak platformum olacak, insan tanımlama platformum. Orada gaybı tasdik ettim. Onun üzerine ben insanda artık kendi bireysel şeylerimi, gerçekliklerimi yakalamaya çalışacağım. O, o bakımdan diğerlerinden farklı olacağım. Ama ortak olduğumuz nokta şu: kulun bir yaratılmış varlık olduğunu bilmek. Onun e, ölüm ve ölüm sonrası gerçekliklerle karşılaşacağını bilmek. Bunlar ortak olarak kabul edildikten sonra sen kendinden iste. Ama Rabbinden istiyorsun aslında kendinden istediğin zaman. Bunu şimdi bazı cümleleri biz hep aslında bu bizim biraz mantık hatasıdır. E, şey itibari konuşuruz. Biri telefon açar der ki hocam neredesin? Ona derim ki balkondayım. Başka birisi telefon açar. Hocam neredesin? O, aynı kişi aynı yerim değiştirmedim halde ona evdeyim derim. Birkaç dakika sonra birisi telefon açar. Hocam neredesin der. Kütahya'dayım derim. Birisi telefon açar. Hocam neredesin der. Türkiye'deyim derim. Biz aslında hayatımızda hep itibari konuşuruz. Şimdi büyük düşünen insanlar, evrensellik oradan geliyor. Bu ikisini kendine cem ettiği için cümleleri çok yukarıdan, herkes fil istiaresinde olduğu gibi kendi manasını bulduğunu zannediyor. O yukarıya çıkamamış idrak bakımından. Herkes kendi manasını buluyor. Dolayısıyla kimileri kendindeki bireysellik doğrularından külli doğruları neshediyor, ortadan kaldırıyor. Ya diyor ben insanı böyle anladım. İnsan dedim bak Mevlana da böyle anlamış. Bir reenkarnasyon çıkartıyor. Oradan bir hümanizmi tanrısallaştırarak çıkarıyor. Biz diyoruz ki onun bir zemini var. Pergelin sabit ayağı gibi değişmez. Orayı bir kere vurguladığı cümleler çok açık Mevlana'nın. Ama e, o zaman nasıl evrenselleşiyor? Aslında aynı zamanda evrenselleşen cümlelerde biraz paradoksallık çok olur. Yani bir şeye ak der, aynı şeye birkaç cümle sonra kara der. Ya bu sefer şöyle dersin. Amma da çelişkili konuşuyor ya. <laughs> Mevlana dedik gözümüzde büyüt. Böyle diyenler de var. Ama arkadaşlar emin olun bunlar aslında aşkın olanların hepsinde var. Ben çok Hristiyan rahip gördüm, Kur'an'da tenakuz var diyor. Çok Hristiyan oryantalist gördüm. Allah Resulü'nün sözlerinde tenakuz var. Ne demek tenakuz? Çelişki, çatı, çatışma var diyor. Neye göre? Bir hakikatin bir vecihesi öyle, bir düzeyinde. Hakikatte bir hiyerarşi var. Gerçeklik, çocukluk dönemindeki hataları okşayarak, başını severek kabul ederiz. Ergenlik döneminde kızarız. Olgunluk döneminde cezalandırırız. O hiyerarşik bilgi düzeyi, e, söyleyelim böyle Mevlana'nın en üstten konuştuğu için herkes kendi düzeyinde anlıyor. Hocam o zaman Mevlana'yı evrensel yapan ne? Aslında söylediğim sorunun bir şeyi buraya geliyor. Yani neden herkes kendindeki birçok şey olabilir? Şundan dolayı e, Mevlana aslında e, yaşadığını, çok içten yaşadığını çok samimi bir şekilde. Bakın ben şöyle bir örnek üzerinden söyleyeyim. Mevlana Celaleddin Rumi'nin Mesnevisini alalım.
Mevlana gibi yaşamamış bir adama verelim. Bunu senin eserin diye iki bin iki yüz sene öncesine gidelim. Yaklaşık bin iki yüz yıllara gidelim. Bunun senin eserin diye verelim. Bugüne gelmez. Çok iddialı konuşuyorum. Neden biliyor musunuz? Falanca herhangi biri yaşadı. Çünkü kağıtların üzerindeki harfleri ve manaları manalı yapan, onu söyleyen kişinin yaşantısındaki samimiyettir. Aslında bize Mevlana'yı bugüne getiren çok entelektüel, çok hocam kıssaların önemli bir kısmı Celile ve Dimne'de var. Önceki Binbir Gece şeylerin masallarında var. Yani alıntı yapar. Yani alimlerin özel vasfıdır bu. Kendi önceki bilgi birikiminden faydalanır. Ama ona gönül dünyasından onu sentezler. Hani Sokrates öyle diyor ya, e, kendi ağacının meyvelerinden ikram et. Beyazıt Bestami öyle söyler bizim tasavvuf alimi. Bizim ilmimiz mutlak hay olan diridendir. Bu hay olan diriden bir ilim gönlüne gelmezse nakilci olursun. Sizin ilminiz ölülerin ölülerden yaptığı nakildir diyor. Şimdi diri olmak nasıl bir şey? Bu biraz biz bu çağda daha çok pozitivist meselelere ve dıştan baktığımız zaman ya Mevlana'nın eserinin, şiirlerinin Farsçasından ara, ya yok, Mevlana var arka planında. Yani Mevlana'nın yaşanmışlığı var. O, o, o yaşanmışlığın sözlere verdiği bir derinlik var. Ee, şey bakımından Mevlana aslında evrenselleştiren o. Ama benim o cem noktam, hepimizin cem noktasını yakaladı. Bir de fert. Fert noktasına gelince hepimizin fert olma bakımından İslam işte bu iki dengeyi vurguluyor. Yani Ayşe validemiz diyor ki, ey Allah'ın Resulü, İfk hadisesinde ben senden gelecek hükmü beklemiyorum diyor. Çok ilginç. Ben çok etkilenirim hocam. Neden biliyor musunuz? Ya Allah Resulü'nü tasdik eden Ayşe validemiz var radıyallahu anhu. Bir hadisede Allah Resulü'nün hükmünü beklemiyor. Ben Rabbimden bekliyorum diyor. İslam öyle bir dindir ki kulun Rabbi ile olan arasında bazen peygamberi bile kaldırır. Ya mesela bütün dini peygamberden öğrendin. Vahiy oradan geldi, Kur'an oradan, sünnet olmasa zaten bilemezsin. Doğru, bilemem. Ama Rabbim senin hükmünü bekliyorum. Bütün müminler için hayatında Rabbi ile baş başa kaldığı dua anları, şey anları hep çok önemli anlardır. Rabbinle, ama Allah Resulü sana yol gösterir. Alimler yol gösterir. Bunlar hep bize yol açar. Onların yolunu kaldırdığın zaman bütünü bozarsın. Bütün, çünkü onların gösterdiği yol üzerinden bütünü tanımladın. Cem öyle oldu. Ama fert olduğum kısımda ben elimi açtım. Ben kendi dualarımı yapıyorum.